Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben de bilgisayar oynuyorum.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar?
Hadi başlayalım. Bu oynayacağız.
Bu bu bir, bir şey. Şimdi arkadaşlar Çanakkale ileri arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'mizi izleyelim arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'mizi. Kanı başladım bu arada arkadaşlar. Bakın. <laughs> İşte şimdi Çanak Ça Ça Nak Ka Le Çanakkale. Çanakkale yazıyoruz. Çanak Çanakkale Çanakkale yazdık. Şimdi şimdi Çanakkale'mizi izleyeceğiz.
Kırmızı balık
Arkadaşlar. Çanakkale gitme. Arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün
Hadi karnı sanırım
bu arada kaçamam, kurtulamam. Bu
ama
Çanakkale geç.
Bu ev çok güzelmiş ya. Ay bu ev çok güzelmiş. Çok sevdim. Leyla bulamazsın. Kırmızı balık bir balık
Hadi ya arkadaşlar biz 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 savaş izleyecektik bir kere. Evet bak şu
Bye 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 bye.
izleyecektik.
Kırmızı balık bir balıkçı aslan doğacak birbirine olacak. Kırmızı balık kırmızı balık
Bomba silahlı şey yapıyorlar. Çanakkale içine, Çanakkale içine.
Vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
Olamam. Belki gülümde sen de olsun yemin.
Ölmeden mezara
Kırmızı balık.
koydular beni.
Oyun oynuyorum diyor ya.
Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara
Belki de kana gülümde sen de olsun benim Hadi başlayalım.
koydular beni.
Amanın diye diye senin. Belki de kana gülümde sen de olsun benim hemen de.
Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ali kendisi çaldı çaldı. Çakılıyor. Orada bir tane çaldı koyayım anne.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Değil değil.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı,
Kara.
kimimiz evli.
Ben
Oh.
Rafadan, Rafadan, Rafadan.
Adam olabilir, bir yerler olabilir şu an.
Ben şurada şurada
Ya burada sen koru beni koruyacağım.
çok iyi.
Lan abo!
Abi dur ona.
Akşam arkadaşlar kan stili.
Efe sende kıyafet yoktu. Adamdan kıyafet mi çaldın?
Evet.
Vay hırsız vay. Aha adam geliyor, adam geliyor. Gördüm.
Nerede nerede? Abi gelsene şuraya be.
Ha ne oldu? Geldim.
Abi sana şarkı söyleyeceğim.
Şarkı mı söyleyeceksin? Eyvah eyvah.
Allah Allah.
Vallahi dert oldum sana, kurban olurum ben sana, kurban olurum ben sana.
Aman aman sen bana kurban da olma, şarkı da söyleme.
Kurban olurum ben sana.
Efe hadi video başlıyorum, hazır mısın? Efe hazır mısın?
Hazırım. Değilim.
Değil misin? Niye değilsin?
Değilim. Çünkü işim geldi.
Çişim mi geldi? Şimdi sırası mı ya? Hadi sen bir işe gel, biz seni bekleriz burada.
Tamam iş.
Tabii kardeşim, hadi sen sıç gel.
Bir dakika. Bomba sesi mi duydum ben? Lan ne yapıyorsun? Pis kapat. Manyak, dur dur atma onu. Lan.
Bomba patlattım. Bomba patlattım.
Böyle bir şey yapsak nasıl olur?
Aa oyundan attı.
Oyundan mı attı?
Evet koru beni, smoke at.
Bekle, koruyacağım ben şimdi seni. yirmi beş kişiyiz.
Karnım guruldadı.
Yemeği düşünme şimdi. Yemeğin sırası değil. Bak loot çıktı. Airdrop.
Tamam işte tamam ama karnım guruldadı.
Ay senin karnını ya. Allah Allah. Keloğlan'daki uzun gibi karnın gurulduyor senin de.
Acıktım ama. Hala acıktım diyor. Ne geldiyse başımıza senin açlığından geldi.
Hadi bakalım işaret fişeğine gidiyoruz.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar uçur seni buradan. Hadi.
Gire gidelim aşkım.
Şurada da üç tane kullanabildiğimiz özellikler gelmiş. Bunları henüz kullanmadım ama zaten oyun başlıyor. Birazdan kullanırız. Sen beni takip et, tamam mı? Ben atlayayım güzel bir yere. Ne oluyor lan?
Kardeşim.
Serçe kendinize bakın, hoşçakalın.